Selamlar. Neredeyse her gün gündemde olan tarikatlar ve tarikatlar içerisinde cereyan eden olaylar Türkiye'nin en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'a girdi. Belki de Arka Sokaklar tarikatlara girmiştir. O kısım biraz tartışmalı. İlk fragmanın yayınlandığı günden beri de sosyal medyada kazan kaynıyor. Çünkü tarikatlar ne kadar istesek de istemesek de Türkiye'nin bir gerçeği. Bunu yakın zamanlarda hayatını kaybeden İsmailağa Cemaati Şeyhi Mahmut Usta Osmanoğlu'nun ve Menzil Cemaati Şeyhi Abdülbaki Erol'un cenaze törenlerinden anlayabiliyoruz. Milyonlarca insan şöyle ya da böyle tarikatlarla dirsek teması halinde. Normal insanların yanı sıra siyaset, spor, iş ve sanat camiasından ünlü isimlerin de tarikatlarla direkt bağı var. Aslında şöyle biraz düşünecek olursak bizzat biz içerisinde değilsek bile çevremizde ve en yakınımızdaki kişilerden birileri mutlaka tarikatların veya herhangi bir dini cemaatin içerisinde. Dolayısıyla dizilerde, filmlerde tarikat ve cemaatlerin işlenmesi gayet normal. Peki Arka Sokaklar'ın 691. bölümünde tarikatlar diziye nasıl dahil oldu? Ya da Arka Sokaklar tarikatlara nasıl girdi? Tarikatlar ve cemaatler film ve dizilere neden konu oluyor? Dizi ve filmlerde bu konular nasıl ele alınıyor? Biraz bunları anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Arka Sokaklar tam 19 sezondur ekranlarda. Rıza Baba'nın emir komutasında bir grup polisin adalet mücadelesi var. Dizinin zaten 19 sezondur izlenmesinin asıl nedeni de bu. Dizi güncel olayları konu aldığı için kendisine her zaman sabit bir izleyici kitlesi bulabildi. Son zamanlarda Kızılcık Şerbeti ve Kızıl Goncalar'da da tarikatlar ve cemaatler ele alınıyor. Arka Sokaklar'ın 691. bölümünde tarikatlarla ilgili bir konu ele alınacak. Daha dizinin yeni bölümünün fragmanı yayınlanır yayınlanmaz ülke gündeminde bu konu konuşulmaya başlandı. Peki tarikatlar dizide nasıl konu edildi? Tam 2 yıl önce kadın sığınma evlerinden birinde kalan bir kadının bir gazeteciye verdiği röportaj gündeme bomba gibi düştü. Çok ünlü bir cemaatin hocalarından birinin kızıydı bu kadın ve babasının kendisini 6 yaşında kendisinden yaşça büyük bir başka cemaat üyesiyle evlendirdiğini söylüyordu. Elinde ses kaydı vardı. Bu haber günlerce konuşuldu. İşte bu olaya benzer bir konuyu ele alıyor 691. bölümünde Arka Sokaklar dizisi. 11 yaşında Menekşe isimli bir kız çocuğu bulunduğu yüksek katlı binadan düşüp hayatını kaybediyor. Kaza gibi görünse de olayın içinden başka olaylar çıkıyor. Otopsisi yapılan kızın aslında bakire olmadığı öğreniliyor. Yani anlayacağınız dizimiz bu bölümünde bir tarikat içerisindeki bir çocuk istismarını ele alıyor. Hatta birden fazla çocuk istismarını. Çünkü ölen Menekşe'nin ablası da küçük yaşta evlendirilmiş ve çocuk sahibi olmuş. Dizide bu küçük kızın başı siyah bir başörtüsüyle kapalı halde gösterilmiş. Arka Sokaklar dizisinde güncel olaylar isim veya durum değişikliği gösterilerek anlatılır defalarca. 6 yaşındaki gelin skandalının içindeki hoca İsmailağa cemaatinin Bilinen hocalarından Yusuf Ziya Gümüşel'di ve Hiranur Vakfı ile bağlantılıydı. Arka sokaklarda ise Hurşit Efendi cemaati var ve Haşmet Okumuş adında bir tarikat şeyhini cemaat lideri olarak görüyoruz. Ve bu cemaatin bünyesinde Beytül Latif adında bir vakıf var. Cemaat mensuplarının bağış yaptığı bir vakıf bu. Küçük kızın ölümünün bir kaza veya intihar değil bir cinayet olması üzerinde duran ekibimiz bu cemaati ve cemaatin lideri Haşmet Okumuş'u mercek altına alıyor. Kurtlar Vadisi'nin efsane baronu Mehmet Karahanlı yani Zafer Ergin arka sokaklarda Rıza Baba figürüyle bu dizide bir Kurtlar Vadisi repliği söylüyor. Kurdun dişine kan değdi, peşinizdeyim. Tabii olayı araştıran ekibimiz cemaatin içindeki karanlık yapıyı ortaya çıkarmaya çalışıyor. Hatta küçük kızın camdan düşüp ölmesine dair cemaat mensuplarının ağırlıkta oturduğu mahallede olayı o an gören hiç kimse yok. Herkes kör, sağır, dilsiz kesilmiş durumda. Burada da muhtemelen Çarşamba semtine atıf yapılmış. Küçük kızın ölümüyle ilgili sorguda küçük kızın ablası da var. O da bir çocuk ve çocuk yaşta evlendirilmiş. Hatta bir çocuğu olmuş bu evlilikten ama ortada bir çocuk yok. İşte burada Hüsnü Çoban'dan çocuğun evlendirildiği adama sorduğu ve sosyal medyada önümüze çıkan o soruyu duyuyoruz. Çocuktan yaptığın o çocuğa ne oldu? Olayla ilgili vakıf da mercek altına alınıyor. Vakfın avukatları da var ve olayın yargıya intikal etmemesini istiyorlar. Burada Rıza Baba çok sinirleniyor. Eli ayağı titriyor adamcağızın. Hatta cemaat şeyhinin sorgusunda da adeta bir racon kesiyor. Benim alanıma giriyorsun. Öldürülen her kadın, her çocuk benim şahsi meselemdir diyor. Tabi cemaat lideri kendilerine zulmedildiğini söylüyor. İşin içinden sıvışmak için yeni yollar arıyor. Kaçmaya çalışıyor. Cemaat içinde tabi kraldan çok kralcılar var. Cemaat mensuplarını gaza getiren biri yolumuza taş koyanların elini keseriz falan diyor. Tarikat şeyhi gözaltına alınırken de cemaat üyeleri orada bir tepki gösteriyor. Bu sahne biraz Cübbeli Ahmet'in Metris cezaevine götürülürken orada Cübbeli Ahmet'i sevenlerin gösterdiği tepkiyi hatırlattı biraz bana. Özellikle devleti düşman gören tarikatlara da bir gönderme yapılmış. Dizimize sonradan dahil olan Selin karakteri karşınızda düşmanınız yok, devlet var diyor bir cemaat mensubuna. Tabii işin içinden farklı şeyler ortaya çıkıyor. Bakire olmayan ve camdan düşerek hayatını yitiren 11 yaşındaki Menekşe'nin tarikat şeyhi Haşmet'in öz torunu olmadığı ve Haşmet'le aynı yatakta yattıkları ortaya çıkıyor. Tarikat şeyhini sorguya çeken Mesut, torununla aynı yatağı mı paylaşıyorsun diye bir soru soruyor. Haşmet suç mu diye cevap verince Mesut adeta kendinden geçiyor, çok sinirleniyor ve sapık herif diye bağırarak okkalı bir tokat atıyor tarikat şeyhine ve şeyhin takkesi düşüyor. Evet, 6 yaşındaki çocuk gelin vakasını farklı bir yönle ele almış Arka Sokaklar. Tabii ki böyle sinir uçlarına dokunan bir konuya değindiği için sosyal medyada takdir gördüğü kadar tepki de görmüş durumda. Sosyal medyada özellikle yüksek takipçili bazı hesapların paylaşımlarına gelen yorumlarda dizinin bu bölümüyle tarikat ve cemaatler üzerinden İslam'ın hedef alındığı söyleniyor.
Söyleyenler var. Ve yine garip yorumlar gördük. Hayatında hiç Arka Sokakları izlememiş olduğunu söyleyen bazıları da sırf bu konuyu ele aldığı için diziyi izleyeceklerini ifade etmişler. Bazı kullanıcılar da tarikatların özellikle devlet içinde yapılanmaları ve destekçileri olduğu için dizinin bu bölümüyle yayın hayatının yakında son bulacağını belirtmişler. Aslında Arka Sokaklar dizisi bu 19 sezonda güncel ne kadar olay varsa senaryoya gerek isim değiştirerek gerekse dolaylı yoldan dahil ediyorlar. Hatta geçtiğimiz bölümlerde yasa dışı bahis, Sedat Peker'in çıkışı, kaybolan çocuklar gibi konuları da ele almışlardı. Ben bunu biraz toplumun gazını alma yönünde okuyorum. Ya da işte bu tür toplumun kanayan yaraları olarak tabir ettiğimiz ve adaleti sorguladığımız meseleleri kendilerine konu edinerek ve orada dizi karakterlerinin gösterdikleri tepkiyle toplumun duyulmayan sesi olmaya çalışıyorlar. Çünkü arka sokakların CHP gibi kemik bir kitlesi var. Bu kitle aslında toplumun avam kesiminin oluşturduğu bir kitle. Müslüm Gündüz hadisesinden beri tarikatları medyada böyle nasıl desem gayri ahlaki ve gayri kanuni nizam içindeki meselelerde çokça görüyoruz. Tabii sosyal medya ve özellikle Twitter hayatımıza girinceye kadarki zamanda bu tarikatlar içindeki mevzuları ara ara televizyonlarda ve gazetelerde görüyorduk. Çok da fazla gündem olmuyorlardı. Fakat internet haberciliği ve sosyal medya kullanımıyla birlikte tarikatlar konusu oranın bir vazgeçilmezi oldu. Konuşmamın başında da söylediğim gibi milyonlarca insandan bahsediyoruz. Hemen hemen her gün bir başka meseleyle tarikatlar konuşuluyor. Tarikatların ya da cemaatlerin film ve dizilere konu olup başlı başına ele alınması da yine çok eskiye gitmiyor aslında. Yüzyıllardır bu topraklarda cemaatler, tarikatlar var. Ama özellikle Yeşilçam'dan sonra artık dini figürleri görmeye başlıyoruz. Bu tür cemaatlerin inanışlarının ve itikatlarının sorgulandığını görüyoruz. Hatta Yeşilçam filmlerinde sakallı, sarıklı ve cübbeli karakterdeki hoca kötü ve hurafeci olarak lanse edilmiştir. Ama bana sorarsanız en iyi tarikat filmi hangisidir diye 2006 yılında gösterime giren Takva filmini söylerim. Özer Kızıltan'ın yönettiği film birçok ödül almıştır. Hatta burada Hurşit Efendi cemaatinin yaptığı zikir sahnesi de biraz Takva'daki zikir sahnesiyle neredeyse birebir aynı. Tabii Müslümanların inançları ciddi bir şekilde sorgulanıyor. Herkes hoca biliyorsunuz, yani herkes fetva veriyor. Herkesin keyfine göre fetva verecek bir Ebu Suud Efendisi var günümüzde. Dizi ve filmlerde tarikatlar üzerinden itikadi konularda çok rahat yargı dağıtıldığını görebiliyoruz, bunu söyleyebiliriz. Şimdi arka sokakların fragmanlarını izleyerek anlattım buraya kadar olanını. O yüzden arka sokaklarda itikadi meselelere girilmiş mi bilmiyorum. Ama filmlerde itikadi noktada rahat konuşulduğunu ve verilen mesajlarda da işte gerçek İslam böyle olur denmesini doğru bulmuyorum. Evet, bugün yüz binlerce üyesi olan cemaatte 100 kişi üyesi olan cemaatte kendi içlerinde bir ticari faaliyet yürütüyorlar ve bunu dini söylemleri kullanarak yapıyorlar. Hemen hemen hepsi gerçek mümin olarak kendilerini gösterirler. En mükemmel şeyhin kendi şeyhleri olduğunu ifade ederler. Bunlar da yanlış. Zaten tarikat veya tasavvuf ehli desek sanırım daha iyi olacak. İşi sofuluktan tüccarlığa çevirdikleri için kendi içlerinde itikadi sapmaları nedeniyle böyle acımasızca eleştirileri sonuna kadar hak ediyorlar. Eğer özünü kaybedersen, yani Kur'an ve sünnetten ayrılırsan başına bela gelmesi kadar doğal bir şey yok. Bugün ticarethaneleri meşhur cemaat ve tarikatların başlarına gelen bela da bundan kaynaklanıyor. İşte sonra da ateistin biri, agnostiğin biri gelip pervasızca siz Müslümanlar sapıksınız diyebiliyor. Yani bunu açıkça demese de öyle şeyler söyleyerek imada bulunuyor ki bunu yapıyor yani. En sonunda iş gençler neden deist, ateist oluyor sorusuna geliyor. Sebebi şu ki müritlerin şeyhlerini uçurması. Adam hakikaten uçsa da uçan birinin muhterem gösterilmesi burada sıkıntı. Yani Marlara dizisinde Ali Reşat karakterinin bir repliği var. Arka sokaklarda da kullanılmış. Gördüğüme inanmam, inandığımı görürüm diye. Üzerinde konuşulması gereken bir söz bence. Evet, buraya kadar konuyu Arka Sokaklar dizisinden tarikatlara doğru genişlettik. Dizinin bölümünün yayınlanmasıyla beraber bence bu konuyu daha fazla konuşmaya devam edeceğiz. Öyle duruyor. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Dinleyenlere teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.